Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomda birazcık KPSS formatımın dışına çıkarak size bir şeylerden bahsedeceğim. Daha doğrusu şundan bahsedeceğim. En son alışverişimde neler aldım? Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce şu tokaları göstereyim. Şunun üçlüsünü, pembe ve kırmızısı da vardı arkadaşlar ama onları şu an bulamadım. Çok da aramadım açıkçası. Biliyorsunuz zaten bu tokaları. Bunun üçlüsünü maviden almıştım. Ve çok güzel. Benim saçımı hiç ağrıtmıyor. Çok kullanışlı. Çok severek kullandım. Yıllardır kullandığım bir toka tarzı. Bu da ikiliydi arkadaşlar. Bunun da bir tanesini arkadaşıma hediye etmiştim. Kırmızılı ve buydu. Arkadaşım onu beğenince onu ona hediye ettim. Bunu ben kullanacağım. Arkadaşlar bir de şundan bahsedeceğim. Bu deodorantı bittiğine, yani bitmek üzere ama bitmek üzere olduğuna bakmayın. Bir ay önce falan aldım. Ama ben yaklaşık 3-4 senedir bu deodorantı kullanıyorum. Çünkü neden? Yazın hem ağır bir kokusu yok, çok hafif bir kokusu var hatta. Ve çok kalıcı ve zararsız, sağlıklı bir markanın ürünü olduğu için ben yazın deodorant olarak çoğunlukla bunu kullanıyorum. Onun dışında geçenki videomda da bahsetmiştim. Şöyle iki tane defter aldım. Bunların tanesi Migros'ta 12.90'dı. Aşırı kullanışlılar. Şöyle göstereyim, çizgili. Şöyle. Ve çizgilerinin rengini ben çok koyu olunca sevmiyorum. Yaprak da bembeyaz değil. Böyle sarıya dönük bir beyaz. O yüzden aşırı beğendim. Hatta bugün gidip şey yapacağım. Akşam yürüyüşe çıktığım zaman bunlardan iki tane daha almayı düşünüyorum. Eğer kaldıysa tabii. Onun dışında arkadaşlar size şimdi aldığım bir şey göstereceğim ve bence çok şaşıracaksınız fiyatına. Züber'in şu paketlerinden içinde bilen bilir 6 tane oluyor ve limonlu oluyor, kakaolu oluyor, fındıklı oluyor, Hindistan cevizli oluyor, orman meyveli oluyor. 6 tanesini 36 liraya aldım arkadaşlar. Ve çok sağlıklı, hiçbir şekilde insanı ağır gelmiyor, hafif. Şeker ihtiyacımı çok güzel bir şekilde karşılıyor. O yüzden sabahları kahvenin yanına genellikle 2 tane tüketiyorum. Ama onun dışında gün içinde de tabii ben biraz fazla tüketiyorum açıkçası.
Bence çok ucuzdu ama bu. Onun dışında arkadaşlar Migros'tan yine şöyle bir çalışma lambası aldım. Rengi çok tatlı, modeli de çok tatlı. Şöyle bir şarj başlığına takıyorsunuz. Yalnız fişi yok. Ama çok güzel. Migros'un böyle bir bölümü var. Orada genellikle böyle uygun fiyatlı bu tarz ürünler satılıyor. Ben mesela şu an kullandığım tripodumu da oradan almıştım. Migros'un o bölümüne bayılıyorum. Sadece onun için bile gidiyorum bazen. Her hafta yenileniyor arkadaşlar. Size tavsiye ediyorum. Bu lambayı da çok beğenerek almıştım. Bir de şunu göstereyim. Arkadaşlar bunu da Emine'yi öpüyorum buradan. Bana doğum günü hediyesi almıştı. Bunun kupası da var, defteri de var. Defteri buralardaysa göstereceğim ama gözüme çarpmadı. Onlarda da böyle Cansu yazıyor. Defterin üstünde Cansu Görür yazıyor. Çok ama çok beğenmiştim. Bence çok güzel gerçekten. Çiçek sepetinden almış zaten. Eğer merak ederseniz. Öyle arkadaşlarım, bu videom da bu kadarlık olsun. Neredeyse iyi çalışmalar diyecektim. <laughs> Alışmışım. Arkadaşlar herkese öpüyorum. Bu kanal zaten sınav sonrasında format değiştirerek bu tarz bir kanala dönüşecek. Ama içinde tabii ki her zaman akademi kısmı da olacak. Hiçbir zaman vazgeçilmezim. Herkesi çok öpüyorum arkadaşlar.